Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle bu kumaş etekli tavşan elbisesinin yapımını paylaşacağım. Önce bu tavşan tarifi ile ilgili bir bilgilendirme yapayım. Bu tavşanın yapılışını şöyle kırmızı bir elbiseyle olarak daha önce göstermiştim. Bunun yapımını şurada verdiğim linkte bulabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmına da ekleyeceğim. Tavşan tarifinde kafa kısmında çok ufak bir değişiklik yaptım. Oradaki kafa bana çok az bir küçük gibi gelmişti. O yüzden az bir büyütme yaptım. Sizin için de bu kafa büyüklüğü iyi ise bunun sayılarını açıklama kısmına yazacağım. Oradaki videodaki kafayla karşılaştırıp ikisinden birine göre yapabilirsiniz. Kafayı iki farklı şekilde anlatmıştım. Tepeden örerek ve boyunda dikiş yaparak ya da boynun devamı şeklinde yukarıya doğru örerek, iki farklı şekilde de nasıl yapılabileceğini sayılarını vererek aşağıda yazacağım. Tavşanın yapımı ile ilgili detaylı bilgiyi zaten diğer videolarda bulabilirsiniz. Elbisenin yapımını tamamen elle gösterdim. El dikişiyle yaptım bu elbisenin tamamını. Bu elbisede bazı kısımlarında dikiş makinesi kullandım. Ama gösterirken bunu kullanacağım ve herkesin yapabilmesi için dikiş makinesiz bir şekilde göstereceğim. Tavşanımda ben Alize Bahar ipini kullandım. Alize Bahar ipi Katanya ile aynı kalınlıkta ve yapıda bir ip. Katanya daha çok bilinen bir ip olduğu için ondan örnek vermek istedim. Bu iple boyutları kulaklarla birlikte yaklaşık otuz sekiz santimetre oluyor. Bunu kırmızı elbiseli olarak yaptığım için ilk olarak kurdalesi ve ayakkabıları pek uygun değil ama daha sonra buna kumaştan yine bir bandana yapmayı düşünüyorum. Elbise için pamuklu poplin bir kumaş kullandım. Bunu kumaşçılarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Aynı zamanda amigurumi malzemeleri satan yerlerde bunu küçük kare parçalar halinde de satabiliyorlar bu tarz kumaşları. Şimdi elbisenin yapım aşamalarına geçebiliriz. Elbiseye üst örgü kısmından başlayalım. Bunun için otuz yedi zincir çekiyorum. otuz yedi zincirimi hazırladım ben. Zincirime başlarken şöyle şu kadar bir ip bırakıyorum. Bunu daha sonra düğme dikmek için kullanıyorum ben. Şimdi buradan önce sekizinci ilmeği sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Yani şöyle çektim. İki tane zincir çekiyorum. İlmek kaydırma yaptığım ilmeğe yapıyorum yine aynı ilmeğe. İkili trabzan yapacağım. Böyle iki seferde çekiyorum. Elbiseyi örerken ben elimi çok fazla sıkı tutmuyorum. Yani vücuda göre sıkı tutmuyorum. Vücutta normalde delikler oluşmaması için elyaf doldurduğumuz için sıkı bir şekilde örüyorum sık iğnelerimi ben. Ama elbisede biraz daha rahat tutuyorum elimi. Elbisede de çok sıkı bir şekilde örerseniz dar olabilir elbiseniz. Normal tutun elinizi, çok sıkmanıza gerek yok.
Bir tane e, ikili trabzan yapmış oldum. Aynı bu şekilde zincirlerin üstünden ikili trabzanla devam edeceğim. Şöyle iki seferde çekilen trabzanımızdan böyle otuz tane yapalım bu sırada. İlk sıramı tamamladım. Sıra sonuna kadar trabzan yaptım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Döndüm. Burada iki tane trabzan, üçüncü de arttırma. Yani iki tek, bir tane yaptım. İkinciye de bir tane yapıyorum. İki tek ama üçüncüye çift. İki tek, bir arttırma. Üçüncüye çift yaptım. Bu işlemi hep aynı şekilde iki tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar on kez tekrarlıyorum ve on tane arttırma yapmış olacağız. kırk tane e, ilmeğe ulaşacağız. Üçüncü sıraya geldik. Burada bir zincir çekip geri dönüyoruz. Burada sadece ilmeklerin arka tarafından alarak, yani şu şekilde öreceğiz ve burada sık iğne yapıyoruz. Şöyle arka taraflardan alarak sık iğne yapıyoruz. Böylece bir sıra boyunca sık iğne yapalım. Üçüncü sırayı da tamamladım. Dördüncü sıraya geldim. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Normal sık iğnelerle devam ediyorum. Önce altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada sekiz tane ilmek sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane atlıyorum. dokuzuncuya sık iğne ile devam ediyorum. on üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yine altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine sekiz tane sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuya sık iğne. bir, iki, üç, dört sık iğne yaptıktan sonra son bir tane kalıyor. Buna da artırma çift yapıyoruz yani. Burada da altı taneye ulaşmış oluyoruz. Başta altı tane yapmıştık. Burada da dört sık iğne bir artır yaptık. Yine altıya ulaşmış olduk. Bu şekilde bu sırayı tamamladık. İkinci iliğimiz için yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Geri döndüm. Bu diptekine ilmek kaydırmayla şöyle birleştiriyorum. iki tane zincir çekiyorum. Yine e, birleştirdiğim yerden dibinden hemen başlıyorum. altı tane trabzan yapacağım önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptım. Yine devam ediyorum. Bu sefer zincirin üstünden altı tane yapacağım. Zincirin üstünden de şu şekilde alıyorum. Aynı şekilde yine altı trabzan yapalım. Buradan altı trabzan yaptıktan sonra ortada on üç tane trabzan yapıyoruz. Burada tekrar altı trabzan, sonunda yine altı trabzan. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. beşinci sıramı da tamamladım. altıncı sıraya geldim. iki zincir çekiyorum. Dönüyorum. Trabzanlarla yine devam ediyorum. Burada önce beş tane trabzan yapacağım. Başladım trabzanları yapmaya. beş trabzan, sonra bir arttırma, yani aynı yere iki trabzan çift yapıyorum. Sonra sekiz trabzan, şurada bir arttırma. Tekrar sekiz trabzan, burada bir arttırma. Tekrar sekiz trabzan, bir arttırma. Yani dört tane arttırma yapmış oluyoruz. En sonda dört tane trabzan kalıyor. Bu şekilde dört arttırma yaparak sıramızı tamamlayalım.
Altıncı sıramı da tamamladım. Şimdi birleştirme aşamasına geliyorum. Şu şekilde tutuyorum. Düzü bu taraf olacak örgümüzün. Şöyle birleştireceğim. Şöyle. Burası düz kısmı. Şu ilk yaptığım ilmeğe önce ilmek kaydırma yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Burada ters dönüyorum şimdi. Buradan devam ediyorum bu tarafa doğru. Bu ilk ilmeğimiz. Bu sırada hiç arttırma eksiltme yapmadan her ilmeğin üstüne trabzan yapıyorum. Böyle sıra sonuna kadar hep trabzan yapıp devam edelim. Sıra sonuna geldim. İlk yaptığım trabzanımın tepesine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Son sırama geldim şimdi. Burada bir sıra sık iğne yapacağım. Bunu da ön loblardan yapacağım. Birleştirdiğim ilmekten başlıyorum hemen ilmek kaydırma yaptığım ilmeğin ön kısmından alarak böyle sık iğne yapıyorum. Böyle önlerden alarak bir sıra boyunca hep sık iğne yapalım. Sıra sonunda da ilmek kaydırmayla bitiriyorum. Şimdi yeşil ipimi aldım. Buraya bir süsleme yapacağız. Burada bloğdan ördüğümüz bir sıra vardı. Onun örmediğimiz kısımları şurasından ip takacağım. Bir tane zincir halkası oluşturuyorum. Çektim. Bir zincir çekiyorum. Bunu biraz içeride gizledikten sonra keseceğim bu ipi. Burada bir zincir, bir tane ilmek kaydırma. Yani şöyle bir zincir, buradan bir ilmek kaydırma. Hep bu şekilde bir zincir, ilmek kaydırma.
Bel kısmı için örgüden bir kemer yapacağım. Uygun renkte bir kurdelem olmadığı için örgüden yapıyorum. İsterseniz kurdele de kullanabilirsiniz. Burada yüz yirmi tane zincir çektim. Bu zincirin üstüne hep ilmek kaydırma yaparak ilerleyeceğim. Şöyle. Eteğimizin boyunu on üç santimetre olarak belirledim. Eni ise pileler tamamen yapılıp dikildikten sonra benim kırk yedi santimetre oldu. Ama sizin tavşanınızın boyutu belki daha büyük olabilir. Baştan ben de fazlalık bırakıyorum. En az elli beş santimetre bir fazlalığınız olsun. Daha sonra o fazlalığı keseceğiz zaten. İp çektirerek bu şekilde kumaşı düzgün bir şekilde kesebilirsiniz. Veya bir kısmını kestikten sonra böyle üzerine katlayarak da geri kalan kısmı düz yapabilirsiniz. Bu şekilde katlayarak ütü vuruyorum önce. Şimdi pilelerini yapacağız eteğimizin. Ben A şeklinde pile yapacağım. Pile yapmak istemezseniz elde seyrek bir dikiş yapıp ipi çektirip büzgüde yapabilirsiniz. Pilemizi ilk, e, katlama yeri şöyle başından iki santim ölçerek başlıyorum. Benzer şekilde bir de bu tarafa doğru katlıyorum. Bir tane A pileyi tamamladım. Yan yana bu şekilde devam edeceğim. İki tane A pile arasında bir buçuk santimetre olacak şekilde ayarlayacağım. İsterseniz ölçebilirsiniz ama göz kararı şöyle şu şekilde katladığınızda yaklaşık bir buçuk santimetre oluyor. Yani ilk iki santimetre ile başlamıştık. Bu da biraz daha az.
Bakın ben bu şekilde dokuz tane A pile yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bunu tavşanıma ölçeceğim. Benim tavşan, e, tavşanımın boyutuna göre dokuz tane pile yeterli oluyor. Bunu bel kısmından, şu en geniş yerinden şöyle denk gelecek şekilde ölçüyorsunuz. Kumaşın esneme payı olmadığı için bu en geniş yerinden geçecek şekilde olması lazım. Buradan ölçüyorum. Böyle dikiş payını da ayarlayalım. Birazcık böyle sıkıştırarak ölçebiliriz. Şöyle. Bu en son pilemden sonra yine iki santim bırakacağım. Başta da o şekilde yapmıştım. Şimdi bu pilelerimizi sabitlemek için iğne ile üstünden dikiş yapacağım. Daha sonra ütü vuracağım. Bu katladığımız kumaş payının yaklaşık ortasından geçireceğim çizgimi, dikişimi. Şöyle dikişimi yaptım. Özellikle bu pile katlarının olduğu kısımlarda iki kere geçtim. Pilelerim düzgün dursun ve kaymasın diye. Şimdi buraya ütü vuracağım. Şu diplerine bastırarak vuruyorum. Aşağı doğru şöyle üstten üstten tutuyorum buharıyla. Etek ucunu düzgün dikebilmek için kıvırarak ütüleyeceğim. Şöyle ince bir kat kıvırıyorum önce, ütülüyorum. Bir kat kıvırdım, bir kat daha kıvırıyorum şöyle. Bunu da bu şekilde ütüledikten sonra elimle dikiş yapacağım buraya. İnce bir dikiş ipiyle dikiyorum. El dikiş ipi olduğu belli olmasın diye mümkün olduğunca ince ve düzgün dikmeye çalışıyorum.
Etek ucunu böylece ince bir dikiş geçtim. Şimdi bu yanları birleştiriyoruz. Tersinden şuradan yandan bir santim dikiş payı olacak şekilde buradan dikişime devam ediyorum. İpiniz yeterliyse koparmadan böyle devam edin. Bu şekilde kesikli çizgiler halinde dikiş yapmış olduk. Bunu bu şekilde bırakabilirsiniz ama isterseniz dikiş makinesi dikişine daha çok benzesin derseniz bir kez daha üstünden geçebilirsiniz şu şekilde. Buraya kadar dikişimi tamamladım. Şimdi son olarak buradan iplik çıkmaması için zikzak dikişe benzer bir şey yapacağım. Ama bu dikiş payımdan birazcık keseceğim. Ben ne olur ne olmaz diye fazla bırakmıştım. Birazcık daha küçülteceğim burayı. Şöyle birazcık içe doğru kıvırarak dikeceğim bunu. Tüm dikişler bittikten sonra yine ütü vuracağım. Son bir ütü. Eteğimiz hazır. Şimdi bunu üst kısma birleştirme aşaması geldi. Burayı arka kısmı şu arka dikişe denk getiriyoruz. Önce güzel bir şekilde iğneleyeceğiz. Burada en son sık iğne yaptığımız bir sıra vardı. İlmeklerin ön tarafını alarak yapmıştık. Şu çizgi hizasından iğneleyeceğim. Burada örgümüzün esne, esneme payı olduğu için kumaşı ona denk getirecek şekilde güzelce iğneliyoruz. Önce bir arkadan iğne takıyorum. Örgü de bu çizgi hizasından, etek kısmında da burada dikiş yaptığımız hizadan iğneliyorum. Önce arkaya bir tane iğne taktım. Sonra ön ortaya takıyorum.
Daha sonra yanlara takacağım ve araları takacağım. Düzgün bir şekilde eteği yerleştireceğim. Örgümüzü böyle esnetiyoruz. Bunu dikmek için bu kısımla aynı renkte ince bir ip kullanıyorum. Ama bu ince ip dikiş ipine göre daha sağlam bir ip. Kolay kopmayan bir ip olsun. Bu aşamada dikiş makineniz olsa dahi elle dikiş yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü dikiş makinesiyle dikmek daha zor oluyor bu kısmı. Şimdi buradan diktikçe iğneleri çıkararak düzgün bir şekilde dikişimizi yapalım. Kumaşta bu dikiş hizasından gideceğiz. İpimiz örgüyle aynı renkte olduğu için ve içine gömüldüğü için görünmeyecek. Şu şekilde dikebiliriz. Dikerken ipi büzüştürmeyelim. Her seferinde böyle e, genişleterek, esneterek dikelim ki büzüşme olmasın. Belinden geçmesi sonra zor olur ve düzgün durmaz.